yirmi altı Ocak'tan herkese selamlar. Toplam sekiz tane maçım var. dört dört ayırdım. dördü bu videoda, dört tane de katıl özel videoda var. Katıl özel videoları görmek istiyorsanız video açıklamasında link var. WhatsApp grubuna gelmek istiyorsanız yine açıklamadaki numaraya mesaj atıp bilgi alabilirsiniz. on numara bir cumartesi günü geçirdik. Grupta on tane maç verdim. Videolarda da sekiz tane verdim. Sadece yatan maçım, maç önünden bahsediyorum, Nottingham Forest maçıydı. Orada da Nottingham'ın bir golünü alsaydık ana tercihler arasında bütün maçları bilmiş olacaktık. Ona rağmen Galatasaray maçının bir sıfır olduğu gün, yani bir sıfır bittiği gün, üst olmadığı gün, Galatasaray'ın iki gol atamadığı gün kazanıp sıyrılmak bence değerliydi. WhatsApp canlıda da fena gitmedik. Orada da on üçte dokuz on tane yakaladık. Yani genel ortalamaya bakarsan yüzde seksen civarı cumartesiyi atlattık. Kötü bittiğinde söylüyorum, iyi bittiğinde de bir zahmet bir iki cümle edelim. Şimdi hızlıca maçlara geçiyorum. Dediğim gibi WhatsApp grubuna gelmek istiyorsanız açıklamada bir numara var. Oraya mesaj atın, gün içinde dönüş yaparım. dört tane maç seçtim. Bir maçla alakalı emin olamadım. Orada tercihi size bırakıyorum. Tabii ben birini tercih ettim ama değiştirmek isterseniz değiştirebilirsiniz. Şimdi hızlıca dediğim gibi maçlara geçiyorum. Birinci maçım Fenerbahçe Göztepe maçı. Bu maçı herkes tahmin etmiştir ne alacağım. Ben buraya karşılıklı gol var alacağım. Fenerbahçe'nin Lyon karşısındaki futbolunu ben beğenmedim. Hücum tarafında çok etkisiz kaldılar. Lyon eğer kazanmak için oynasaydı o maçı bence kazanırdı. Elbette ligde daha etkili bir Fenerbahçe izliyoruz fakat bu oyun anlayışıyla rahat maç kazanmaları mümkün değil. Göztepe iç sahada ligin en iyi takımı fakat deplasmanda iyi puan alamıyor, iyi oynayamıyor, iyi puanlar da toplayamıyor. Romulo'nun da cezası bitti, bu maçta sahada olacak. Ön tarafta iyi hücumcuları var Göztepe'nin. Bence Göztepe bu maçta, hatta biraz da iddialı konuşacağım, rahat gol bulacaktır. Hani ters köşe olmayız diye umuyorum. Romulo, Tijanic falan çok beğendiğim oyuncular var benim. Burada ben karşılıklı goller gelir diyorum. Ayrıca da Fenerbahçe'nin bu maçı kazanamayacağını düşünüyorum. Kazansa bile mutlaka gol yiyecektir. Bu benim düşüncem. Birinci maçım bu. İkinci maçım Hoffenheim Frankfurt. Frankfurt en önemli oyuncusunu kaybetmesine rağmen Marmoush'u City'ye gönderdi. Yoluna emin adımlarla devam ediyor. Ligde üçüncü sıradalar. Bayern ve Leverkusen ayarında futbol oynayan tek takım. Yani Bayern Münih'i, Bayer Leverkusen'i ve Frankfurt'u ayırabiliriz Bundesliga'da. Hoffenheim altı haftadır berbat gidiyordu. Holstein Kiel deplasmanında kazanıp moral buldu. Fakat yendikleri takım da Bundesliga ayarında bir takım değil zaten. Bence Frankfurt burada galibiyete yakın olan taraf, burada maç sonu iki denenebilir. Fakat Hoffenheim'ın da kaybedeceği bir şey olmadığı için ben bu maçta açık oynar ve gol bulur diyorum. Bu sebeple iki buçuk üst aldım. Üçüncü maçım Fulham Manchester. Buraya K G var girmek istiyordum. Fakat tercih değiştirip iki buçuk üst aldım.
Yani tam K G varlık maçı ama Manchester United'da o kadar güvenmiyorum ki, yani o kadar ters bir takım ki acaba Fulham üç sıfır yener mi falan diye aklımdan geçti. Ne olur ne olmaz diye buraya üst aldım. Yani United'ın gol yemediği maç yok. İçeride dışarıda herkes atıyor bunlara. Son altı maçta on üç tane gol yediler. Fulham Leicester maçını rahat geçti. O maçı doksan dakika izledim. Kendi sahalarında dört maçtır onlar da kazanamıyor. Yani oyun olarak en azından Fulham'ın ne oynadığı belli. Fakat Manchester'ın ne oynadığı belli değil. Ben burada zaten Fulham'ın gol bulacağını düşünüyorum. Maça üst aldım. United tarafının ligde de, yani ligde United'ın da kaybedecek bir şey yok. Onlar artık tek hedef Avrupa Ligi kaldı. Çünkü burada ilk dörde girip Şampiyonlar Ligi'ne katılmaları falan çok zor gözüküyor. Belki Avrupa Ligi'ni kazanıp öyle bir deneme yapabilirler. Ben burada gollü maç bekliyorum. United'a hiç güvenmediğim için K G var almadım. Üst aldım. Dördüncü ve son maçım burada ben Beşiktaş maçında Beşiktaş tarafına iki gol alacaktım. Fakat onu ekstra tercihlere ekledim. Emin olamadım. Son anda vazgeçtim. Aslında Beşiktaş da çok mantıklı geldi ama onun yerine ben Nice Marsilya maçına K G var aldım. Nice sezonun iyi takımlarından, iç saha performansları çok iyi. İçeride henüz kaybetmediler. Kendi sahalarında bence Nice mutlaka gol bulacaktır. Farklı futbol oynuyor kendi sahasında. Çok izledim. Marsilya'da bu sezon ekstra performans gösteriyor. Paris Saint-Germain'in ardından ikinci sıradalar ve geçen hafta kendi sahalarında berabere kaldılar. Strasbourg'u yenemediler. Burada kazanıp takibi sürdürmek isteyecektir. Nice'in golünü ben zaten cebime koydum başlarken. Burada Marsilya'da en azından bir gol bulur diyorum. K G var aldım. Özetle dört tane maçım var. Fenerbahçe Göztepe maçı karşılıklı gol var. Hoffenheim Frankfurt maçı toplam gol iki buçuk üst. Fulham Manchester United maçı toplam gol iki buçuk üst. Son olarak Nice Marsilya maçına da karşılıklı gol var aldım. dört ekstra maçımda katıl özelde var. Onu da görmek istiyorsanız açıklamadaki linkten kanala katılabilirsiniz. Dün dediğim gibi videolarda sekiz maç verdim. İşte açıktaki dördü geldi. Katılda sadece Nottingham'ın golünü yakalayamadık. Bakalım, umarım dün iyi gitti. İnşallah bugün de iyi gider. İyi olsa da, yani sonuçlar gelse de gelmese de bizim yolumuz bence çok mantıklı. Yani bazen gelmiyor. Tekten yatıyoruz. Her gün böyle enteresan şeyler de yaşadığımız oluyor ama bence bizim yolumuz doğru yol. Maçlar gelse de gelmese de bu sistem benim sistemim. Yarın görüşmek üzere.